Oo, Niloya ve Poyraz gözükmüyor ortalarda. Yaşasın. Oyuncaklarıyla istediğim gibi oynayabilirim. Aa, burada Tospik varmış. Niloya'nın en sevdiği arkadaşı. Merhaba Tospik. Arabayla mı oynuyorsun? Seni böyle birazcık götüreyim istersen. Dit dit, dit dit. Aa, çok güzel oyuncakları varmış burada ya. Bu neymiş? Aa, burada çok güzel bir treni var Poyraz'ın. Ah, burada da düğmesi varmış. Çalışıyor mu acaba, bir bakayım. Aa, evet, tren gidiyor. Çuf çuf, çuf çuf. Ay, şimdi başka yerlere gidiyor. Işıkları da yanıyormuş bu trenin. Çuf çuf, çuf çuf. Aa, beni ezecek. Çok güzelmiş ya bu tren. Ay, Niloya ile Poyraz'ın da sesi. Ay, durmuyor bu ya. Nasıl durduracağım ben bunu? Eyvah, treni durduramıyorum. Tospik, yardım etmelisin bana. Aa, ay, bakalım durmuyor bu tren. Ha, neyse eyvah, sesler geliyor. Ben bir an önce saklanmalıyım. Niloya ve Tospik buraya geliyorlar herhalde. Hemen gitmeliyim, saklanmalıyım. Tospik, beraber oynayalım mı? Sen de benimle gelmek ister misin? Çok tatlıymışsın sen Tospik. Hadi beraber gidelim. Niloya ve Poyraz gelecekler şimdi. Gidelim saklanalım onlar bizi görmeden. Poyraz, ben çok sıkıldım. Hadi biraz da içeriye gidip içerideki oyuncaklarla oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Hem Tospik'e de bakmış oluruz. Hiç sesi çıkmıyor Tospik'in. Yanımıza gelmedi oynamaya.
Birisi gelmiş olabilir çünkü ben kalkanımı aldım.
Öyle mi? Hadi gel gidelim bakalım bir.
Tamam, bakalım.
Aa, Poyraz kalkanını da almış eline ya. Hadi bakalım Poyraz. Gidelim. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Neredesin? Tospik. Aa, Tospik'ten ses çıkmıyor Poyraz. Tospik nerede? Çocuklar, Pepe, Sid, Tiger. Tospik'i gördünüz mü? Evet, Tospik'i gördük. Nerede peki? Bulamıyorum hiçbir yerde. Sesleniyorum, sesleniyorum. Hiç seslenmiyor, gelmiyor da yanıma. Kırmızı el geldi. Beraber oyun oynadılar. Ondan sonra da kırmızı el onu yanında götürdü. Ne? Nasıl kırmızı el geldi Pepe? Evet, kırmızı el geldi. Eline aldı. Küçücük kaldı elinde Tospik. Onu aldı götürdü. Olamaz. Poyraz, kırmızı el gelmiş götürmüş Tospik'imi. Ben onsuz yapamam. Tospik neredesin?
Ben yapalım.
Çabuk hemen bulalım Tospik'imi. Tospik, Pepe, Sid, Koca ayı, hadi kalkın siz de arayın benim Tospik'imi. Tospik, Tospik, hemen masanın altına bakalım. Poyraz buralarda mı? Aa yok. Poyraz nerede olabilir Tospik? Ya buralarda mı? Yok. Kırmızı el de ne Poyraz? Öyle bir şey mi var? İnanmıyorum ya. Of Tospik. Tospik canım arkadaşım. Neredesin? Ya hiçbir yerde yok. Dinozorun ağzına mı sakladı acaba? Aa, burada da yok. Kapının arkasında mı Poyraz? Sen de çabuk git bir kapının arkasına bak bakalım bir.
Yok.
Orada da mı yok? Nerede olabilir? Gel yastıkların arkasına bakalım. Acaba oraya mı sakladı kırmızı el? Koş koş Poyraz, çabuk yastıkların arkasına da bak. Koş Poyraz çabuk. O neyse ki atlattık Tospiyim. Canım Tospiyim. Yatağın altına bakmak hiç akıllarına gelmedi. Hadi çıkalım buradan. Burada çok güzel balonlar varmış. Balon oynayalım senle. Onların ikisi zaten oynuyorlar. Bak biz de ikimiz çok güzel balonlarla oynayalım. Sen burada dur. Tamam mı? Hadi ben sana atacağım. Sen de bana at, tamam mı Tospik? Al. Ay Tospik ama sen çok küçüksün ya. Balonda oynayamıyorsun. Neyse bir tane daha atayım bakalım. Aa, Poyraz bizi yakaladı. Tospik çabuk gel arkadaşım. Eyvah Tospik, Poyraz'a yakalandık. Merhaba Poyraz. Biz Tospik'le oyun oynuyorduk. Sen de oynamak ister misin bizimle? Ha? Poyraz, biz gidelim hadi. Gidelim Tospik, yakalandık. Poyraz da şok oldu bizi görünce, bir şey demiyor. Hadi gel gidelim. Canım arkadaşım, minik arkadaşım. Poyraz, biz gidiyoruz Tospik'le beraber. Biraz da bahçede oyun oynayacağız, tamam mı? Niloya söylersin. Niloya hiç oyun oynamamış Tospik'le. Onun da canı sıkılmış, değil mi Tospik? Evet. Niloya benimle oynamadı. Ama bak Poyraz, kırmızı el benimle oyun oynuyor. Balon oynadık biz kırmızı elle. Aldı beni eline, her yeri gezdiriyor. Kamyonda da gezdirdi. Hadi kırmızı el gidelim. Hadi gidelim Tospik. Hadi gidelim Tospişim. Aa, Tospik canım arkadaşım, seni arıyorum sabahtandır. Neredesin? O kırmızı el seni kaçıracak Tospik. Sen benim arkadaşımsın, sakın ona inanıp gitme. Aa, öyle mi?
Ah, ne yaptın Poyraz? O benim arkadaşımdı. Biz oyun oynuyorduk Tospik'le. Hayır, hayır Poyraz, çabuk bizi içeriye götür. Kırmızı el gelip almasın Tospişimi. Aa, ama ben de oyun oynuyorum ya. Çocuklar, ben de oyun oynuyorum. Tospik'le biz çok iyi anlaştık. Ya oyunlar oynadık. Ben onu avcumun içinde gezdirdim. Lütfen ya Niloya, Tospik benim arkadaşım olsun. Hayır, o benim arkadaşım Kırmızı El. Tospik'imi asla sana vermem. Oo, of ya Poyraz. Birazcık daha oynayayım o zaman Poyraz, Niloya. Ne olursunuz birazcık daha oynamama izin verin. Çok keyifli oyunlar oynadık biz Tospik'le. Hayır, lütfen istemiyoruz seni Kırmızı El. Benden habersiz zaten almışsın Tospişimi. Sakın gider misin lütfen? İstemiyoruz Poyraz. Kırmızı El'i gönderir misin buradan? Ya tamam ya. Senden izin almalıydım Niloya. Özür dilerim ama ben geldim baktım. Burada ne sen vardın ne de Poyraz vardı. Tospik burada kamyonla oynuyordu. Birlikte kamyon oynadık. Siz olmayınca da beraber oyun oynamaya karar verdim ben. Lütfen Niloya. Hayır, istemiyoruz seni. İstemiyoruz. Ah, Poyraz, lütfen. Lütfen kurtar bizi Poyraz. Gitsin bu kırmızı el buradan. Tospişimi almış götürmüş zaten. Çok üzdü beni. Tamam ya, tamam. Gidiyorum Poyraz. Ama başka zaman gene gelirsen benimle oynayın, tamam mı çocuklar? Ben iyiyim aslında. Siz niye benden böyle bu kadar korktunuz anlamadım. Bak size hiç zarar vermedim, hiç kötülük yapmadım ki. Sadece ben oyun oynamak istemiştim. Ama siz beni istemediniz. O zaman ben gidiyorum. Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz. Tospik, seninle oyun oynamak çok keyifliydi. Hoşça kal canım arkadaşım.